Merhaba, ben İrem Dokumacı. 100 gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün de bu videoların 46. bölümü olabilir. Şu an yoldayım. Bugün bahsetmek istediğim şey de aslında yolda olmakla alakalı. İşte bu 60-70'lerde Beat kuşağıyla birlikte hem sanat tarihine hem de sosyal politik açıdan büyük bir devrim yaratan işte o hippie akımı, yolda olmak lafını günümüze taşıyan kişiler aslında sonuca değil sürece odaklanan insanlardı. Şu an aslında süreçten çok sonucun önemsendiği bir dünyada yaşıyoruz. Ama genel olarak baktığımızda bir işi sonuçlandırdığımız an aslında o iş etkisini çoktan kaybetmiş oluyor. Fakat biz o sonuca giderken yolda karşılaştığımız yeni şeyler, deneyimlediklerimiz ve öğrendiğimiz şeyler önemli oluyor aslında. Çok da böyle felsefe yapmak niyetinde de değildim aslında ama yine de sonuca değil sürece odaklanma konusu benim de kendimde başarmaya çalıştığım bir şey. Bir gün tüm bu her şeyin sonu olacak elbette. Ama o son gelene kadar zaten burada deneyimlediklerim, kendime katabildiklerim önemli olan. Yoksa hep bir şeylerin bitmesine odaklı bir şekilde hep gelecekte yaşıyoruz. Öyle düşünüyorum. Bir de son olarak yine kendi yaşadığımdan örnek verecek olursam, ben aslında küçüklüğümden beri yolda olmayı seven, <laughs> annem bunu izleyince gülecek mi kızacak mı bilmiyorum artık ama küçükken sürekli herhangi bir yere gittiğimizde ertesi gün oraya tek başına yolculuğa çıkan bir çocuktum. Adına hani evden kaçmak denebilir mi bilmiyorum ama oyun arkadaşlarımı arıyordum gittiğim yerlerde. Öyle yani yolda olmak, bir şeyleri keşfetmek aslında imkanım olduğunca kendime vermeye çalıştığım bir şey. Her zaman imkanımız olmayabiliyor, evet. O zaman çok uzaklara gitmektense yakınınızda keşfedeceğiniz birçok şey var aslında. Bu videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Uzaklarda keşfetmeyi beklediğiniz şeyin olmamasına yakınmaktansa yakınınızda duran, daha keşfetmediğiniz birçok şeyi fark etmenizi umarak kapatıyorum bu videoyu. Umarım karışık bir cümle olmamıştır. <laughs> Bir iki defa dinlerseniz belki de rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Demek istediklerim bu kadar. Umarım minik de olsa bir şeyleri kıvılcımlandırmıştır. Ocak kıvılcımlandırıcılardan mısınız, kapı gıcırtatıcılardan mısınız? Biz ne ocak kıvılcımlandırıcılardanız ne de kapı gıcırtatıcılardanız diyerek bu videoyu kapatmak <laughs> istiyorum. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça